Bu yüzden o da çalışmak istemiyor olabilir. İşte çalışmayınca da psikolojisi mi bozuk falan. Ya bana göre bir de böyle fotoğraf paylaşımlarından dolayı biraz üstüne gidiliyordu. İşte ya istediği gibi fotoğraf paylaşabilir. İlla aşırı şoplu, aşırı filtreli fotoğraf paylaşmak zorunda değil ki. Bugün Amerika'daki bütün oyuncular Merve Boluğur gibi yaşıyor ve onun gibi fotoğraflar atıyor. Ama orada tapıyorlar ona. Ben de bunun üzerine değinerek bir yazı yazmak istedim. Aslında görünenin çok değerli olduğunu göstermek istedim. Çünkü görünen gerçekten çok değerli biri. Bağımsızlığı keşfetmiş biri. Düşünsenize, bir yere bağlı olmak istemiyor ve bağımsız yaşamak istiyor. Herkes bağı tercih ederken o herkes bağımlılığı tercih ederken o bağı tercih ediyor. Yani kendini tercih ediyor, özünü tercih ediyor. Bu yüzden tebrik ederim Merve Boluğur.